Duxet kapsül nedir? Ne için kullanılır? Yan etkileri nelerdir? Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Depresyon, diyabetik nöropatik ağrı, fibromiyalji ve kronik ağrı rahatsızlıklarından en az birine sahipseniz ilacı kullanabilirsiniz. Duxet, bir antidepresan ilaç olan duloksetin hidroklorürün, duloxetine hydrochloride ticari adıdır. Duxet, genellikle depresyon, anksiyete bozuklukları, nöropatik ağrı ve diğer bazı psikiyatrik ve nörolojik rahatsızlıkların tedavisinde kullanılır. Duloksetin, genellikle depresyon, anksiyete bozukluğu, nöropatik ağrı gibi ruh hali bozuklukları ve ağrı durumlarının tedavisinde kullanılan bir antidepresan ilaçtır. Karaciğer hastalığınız varsa, ciddi böbrek hastalığınız varsa bu ilacı kullanmanız tavsiye edilmez. Diyabetik nöropatik ağrı, fibromiyalji, kemiklerin, eklemlerin ya da kasılen kronik ağrısı, depresyon, anksiyete ve idrar kaçırma gibi durumlarda da kullanılabilir. Baş dönmesi, yorgunluk, iğne batıyor gibi karıncalanma hissi, uyku bozuklukları, canlı rüyalar, kabuslar, uyuyamama, yorgunluk, uyuklama, rahatsız veya tedirgin hissetme, kaygı duyma, bulantı veya kusma, titreme, baş ağrısı, huzursuzluk, ishal, aşın terleme ve vertigo, denge bozukluğundan kaynaklanan baş dönmesi gibi belirtiler görülmüştür. Bu belirtiler genellikle ciddi olmayıp, birkaç gün içinde ortadan kaybolur, ancak sizin için sorun yaratan belirtiler yasayacak olursanız, önerileri için doktorunuza danışmanız gerekmektedir. Kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.